bizim günlerde ayrıldıklarına tıklayan Afra Sarazoğlu ile Mert Yazıcıoğlu'nun ayrılıkları kurgumu. Birsen Altuntaş'ın haberine göre ünlü oyuncular Uskum köydeki bir sitede bulunan iki katlı villada yaşamaya devam ediyor. Bu haber sonrası akıllara Bilal Özcan'ın geçtiğimiz günlerde iki ilinin hiç ayrılmadıklarını kanıtlarıyla birlikte anlattığı olay iddialar geldi akıla. Evet arkadaşlar yani ayrılık yalanmış. Sizler de neler düşünüyorsunuz yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Sizler de bu çiftin ayrılmasını nasıl buldunuz? Aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Kanalımıza henüz abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.